Sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Yaklaşık 39 yıl önce Dar-ı Beka'ya uğurladığımız fikir, dava ve aksiyon insanı Üstad Necip Fazıl Kısa Küre'yi rahmetle, şükranla iade ediyorum. Gerek biraz önce gezdiğim sergiyle Gerek diğer etkinliklerle üstadı layıkıyla yad edeceğimiz bu programın düzenlenmesinde emeği geçen Mehmet ve Osman ile Şeyma ve Emrah kardeşlerimiz başta olmak üzere herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Tarihin ve teknolojinin bir araya getirildiği bu programdaki etkinlikler üstadın Maziden Atiye kurduğu köprüye yaraşır bir tablo ortaya çıkarıyor. Bu yılki anma programının ana temasını Üstad'ın özellikle Toplaşı Cezaevinde yazdığı Zindandan Mehmed'e mektup şiiri oluşturuyor. Önümüzdeki yılın programı da inşallah Sakarya şiiri etrafında şekillenecektir. Vefat günü olan 26 Mayıs'ta ikindi namazını müteakip Ayasofya Camii'nde hatim duası yapılacak. Üstad verdiği bir konferansta Ayasofya için şöyle diyordu. Ayasofya açılacak. Hem de öylesine açılacak ki kaybedilen bütün manalar zincire vurulmuş masumlar gibi onun içinden fırlayacak. Öylesine açılacak ki bu millete iyilik ve kötülük etmişlerin dosyaları da onun mahzenlerinde ele geçecek. Evet, hamdolsun Ayasofya tam da üstadın dediği şekilde açıldı. Kendisinin ardından okunan hatimin duasının orada yapılacak olması da manevi kurtuluş savaşının bütün meselelerinin çıktığı yer diye tarif ettiği bu ulu mabedin asli misyonuna dönüşünün işaretidir. Allah'ım hamdolsun. Hiç şüphesiz değerli dostlar Necip Fazıl kısa kürek deyince aklımıza önce onun şairliği geliyor. Kendisi herhangi bir şair olmanın ötesinde şairlerin sultanıydı. Bunun yanında emsalsiz bir hatipti. Evlere, kahvehanelere, konferans salonlarına, kürsülere sığmayan bir mücadelenin Yılmaz öncüsüydü. Büyük Doğu'nun usta muharriri, büyük mütefekkiri mukaddes emanetin dönmez dava eriydi. Mutlak hakikati ararken gösterdiği merakı, cesareti, gayreti ve azmiyle yaşadığı zamanın karanlıkları aydınlatan kameriydi. Mazi ile köprülerin atıldığı, irtibatın koparıldığı bir zamanda kitapları, makaleleri, piyesleri ve hitabetiyle kabalıkların ve kalabalıkların karşısına çıkmıştı. İnsanların gönül tellerini titreten, kitleleri peşinden sürükleyen yazıları ve sözleriyle aralarında bizim de bulunduğumuz nice nesillerin hayatını etkilemiştir. Hiç unutamıyorum. Bir gün hakimin artık senden bıktık. Ne zaman karşımızda olmayacaksın denilince aldığı cevap çok manidardır. Siz burada hancı ben de bu davada yolcu oldukça ben bu hana daha çok uğrarım ifadesidir. <laughs> Mesele hancı yolcu meselesi. Biz de bu dünyada yolcu değil miyiz? Yolcuyuz. Ve bu handan geçerken bırakacağımız eserler çok önemli. Üstad bütün dahiler gibi anlaşılması ve anlatılması son derece zor bir sanatkardı. Onun zekası ve muhayyilesi fikrin dehlizlerinde öyle bir deveran ederdi ki ardından yetişmek mümkün değildi. Kendi iş dünyasında kurduğu o girift dengelere, çözdüğü müşkül bilmecelere ve yaşadığı derin ızdıraplara ancak kaleme ve kelama döktüğü kadarıyla muttali olabilirdiniz. Edebiyatın bütün sahalarında eserler vermiş olmakla birlikte tarih alanında yazdıkları geç kalmış bir hesaplaşmanın vasıtasıydı. Silinmiş, unutturulmuş, çarpıtılmış, Hatta ters yüz edilmiş bir tarihi asli haline döndürmek gibi çetin bir vazifeye talip olmuştu. Osmanlıyla ile Cumhuriyet Türkiye'siyle, tek parti dönemiyle, toplumla ve siyasetle ilgili hakikatleri korkusuzca dile getirdi. Önünde hayatını dilediği gibi yaşayabileceği imkanı olduğu halde o zorluğu, meşakkati çileyi seçti. Davası uğruna bedel ödemekten hiç kaçmadı. Yaşadığı onca mağduriyete ve mahkumiyete rağmen umudun, kurtuluşun, diriliş ruhunun kaynağı Türkiye'dir demekten bir an olsun geri durmadı. Şerefi, izzeti, güzeli ve estetiği dışarıda arayanlara daima vatan coğrafyasını tohum halinde bir çekirdek olarak gördüğü Anadolu'yu ve tarihimizi işaret etti. Batması istenen, bunun için her türlü çaba gösterilen kadim medeniyetimizin bu topraklarda yeniden yükseleceğine tüm kalbiyle inanıyor eserlerinde sık sık vurguladığı Türk kavramıyla Selçuklu'dan ve Osmanlı'dan tevarüs ettiğimiz değerlere sahip çıkıyordu. Bilhassa 14 ve 19. asır arasındaki 500 yıllık devrede milletimizin yetiştirdiği büyük şahsiyetleri örnek gösteriyor, onları kendi üslubuyla şöyle tanıtıyordu. Yunus Emre'de maverai hasret. Fuzuli'de beşeri rikkat. Baki'de sultani haşmet. Nefi'de hamasi belagat. Nedim'de garami hassasiyet. Şeyh Galip'te bedi'i zarafet. Ve hepsinde teker teker bu kıymetlerin hepsi Osmanlı'yı büyük yapan işte bunlardır ve bunlara benzer diğer dallarda emeklerini ortaya koyanlardır. Üstadın bu heyecanlı dili ve üslubu sevenleri için numuneyi imtisal oldu. Öz yurdunda parya muamelesi gören bu millet tarih sahnesine tekrar çıkmak için ihtiyacı olan özgüveni onun kelimelerinde buldu. Necip Fazıl bu millete kimsenin icazetine, inayetine muhtaç olmadan ruh kökünden aldığı kuvvet ve cesaretle var olabileceğini gösterdi. Üstadın en önemli sermayesi, samimiyeti, en büyük şiarı sahiciliğiydi şiirin gücüne, eserlerinin kalibresine, mücadelesinin örnekliğine rağmen sırf baskılara boyun eğmediği, aydın zorbalığına teslim olmadığı için Takunyalı gerici süper mürşit gibi aşağılamalara maruz kaldı. O günlerin bazı gazeteleri üstadın yazılarından dolayı her mahkemeye çıkışını adeta bir kutlama gibi müjde edasıyla manşetten duyurdular. Aynı dönemin bazı gazetecileri ise fikirle, kalemle, kelamla bileğini bükemedikleri Fazıl'ı hakaretlerle alt etmeye çabaladılar. Karşılarında bütün bu saldırılara ve hoyratlıklara yalnızca şiirleriyle, kitaplarıyla, konferanslarıyla cevap veren bir Necip Fazıl vardı. Nitekim onu tarihe gömmek isteyenlerin bugün esamesi bile okunmazken üstad fikriyle ve hatıralarıyla aramızda yaşamayı Allah'a hamdolsun sürdürüyor. Üstadın eserleri bizim neslimizle birlikte gençlerimizin yolunu ve ufkunu da aydınlatmaya devam ediyor. Kalemini davasının kılıcı yapanla, kökü dışarıda ideolojilerin maşalığından başka vasfı olmayan arasındaki fark işte budur. Değerli dostlar, Necip Fazıl bugünkü Türkiye'yi anlamak için önce Sultan II. Abdülhamid'in anlaşılması gerektiğine inanıyordu. Bu yaklaşımını da Marifet büyük kısmı kursaktan doğma uydurmalarla Abdülhamidi konuşturmakta değil, onun hakkında konuşabilmektedir diyerek farklı bir boyuta taşıyordu. En önemli eserlerinden olan Ulu Hakan kitabı bir tarih veya edebiyat ürünü olmaktan ziyade bu anlayışla ortaya konmuş bir dava manifestosuydu. Ülkemizde bunca yıl sonra hala Sultan Abdülhamid'e husumet besleyenlerin, edepsizce dil uzatanların, onunla hesaplaşma peşinde koşanların olduğunu gördükçe, üstadın tespitlerinin ve hassasiyetinin doğruluğunu tekrar tekrar anlıyoruz. Asırlar geçse de maalesef bu ülkenin gündemi ve tarafları hiç değişmiyor. Dün de kendi bencil hesapları için ülkeyi ve milleti ateşe atmaktan, tarihini ve kültürünü hiçe saymaktan çekinmeyenler vardı. Değerli kardeşlerim, bugün de aynı yoldan giden kifayetsiz muhterisler mevcut. Elbette üstadın her dediği, her yazdığı dokunulmaz, tartışılmaz, müzakere edilmez değildir. Osmanlı'nın yıkılışına ve Cumhuriyet'in kuruluşuna şahitlik etmiş. Tek parti devrinin tüm zorbalıklarını iliklerine kadar yaşamış. Tasavvuf kapısından girerek yeni bir dünya ile tanışmış. Ülkedeki tüm fikir hareketlerinin içinde bizzat bulunmuş. Devrinin tüm sınamalarından geçmiş bir ismin kendi iç yolculuğunun zorluğu ve meşakkatli geçmesi kadar tabii bir şey yoktur. Nitekim üstadın da kendisiyle ilgili pek çok tanımlamayı ard arda sıraladıktan sonra işaret ettiği en önemli husus fikir namusudur. Üstadın fikir namusu hassasiyetiyle yaptığı tespitlerin ve beslediği ruhun milletimizin ufkunu aydınlattığı, heyecanını harekete geçirdiği, bilincini güçlendirdiği bir gerçektir bu besleyici damara, bu ateşleyici heyecana, bu itici lokomotife her dönem ihtiyacımız vardı. En çok da içinden geçtiğimiz şu kritik süreçte ihtiyacımız var. Bunun için Necip Fazıl'ı okumak, anlamak, onun açtığı yolu, yükselttiği o dava bayrağını ruhu ve manasıyla sürekli daha ileriye taşımak hepimizin boynunun borcudur. Fikir dünyası çoraklaşmış, ruh dünyası daralmış, heyecanı körelmiş, azmi kırılmış bir milletin ne büyük davaları taşımaya ne de kendine güçlü bir gelecek inşa etmeye takati yeter. Dünyadaki şartların zorluğu Ülkedeki entelektüel iklimin bunaltıcılığı, bireysel sıkıntılarımızın ağırlığı hiçbirimiz için bu mücadeleden geri kalma bahanesi olamaz. Siyasette, fikirde, edebiyatta, hayatın her alanında tek başımıza da olsak, kalabalıklar içinde yalnız da kalsak bu mücadeleyi vermekle mükellefiz. Zafere ulaşırsak ne ala. Ulaşamazsak bile mücadelenin bizatihi kendisi biz faniler için en büyük şeref payesidir. Hatırlarsanız nice büyüğümüz ömrünü Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması mücadelesine adamıştı. Bu mücadelenin sonunu göremeden ölüp giden nice isimler oldu. Ama onların verdiği mücadelenin izini takip ederek, onların açtığı yoldan ilerleyerek işte bugün Fatih Sultan Mehmet Han'ın emanetini yeniden gediğine koyduk. Üstadın ve diğer büyüklerimizin hayatlarını adadıkları davaların neticelerini de inşallah birer birer görmeyi sürdüreceğiz. Biz değilse bizden sonraki nesiller bunu sağlayacaklardır. Sözlerimi yine üstadın şu veciz ifadeleriyle bitirmek istiyorum. Üzülme. Bu davanın sahibi haktır. Hak olan davada zafer muhakkaktır. Bir kez daha Dediz Fazıl Kısa Kürek üstadı rahmetle, minnetle, hasretle yad ediyor. Bu programın düzenlenmesinde emeği geçenlere şahsım, milletim adına tekrar teşekkürlerimi sunuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz günün anısına. Sayın Cumhurbaşkanımıza hediye takdim edilecektir. Hediyelerini takdim etmek üzere vakıf üyelerini sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.